Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir kupa kasma haritası geldi. Canlı yayındaydık biz bu esnada ve bayağı bir maçlar denedik. 700 kupaya kadar değil açıkçası. Bir 550-600 kupaya kadar belli karakterleri çok iyi oynayacağınız bir map olduğunu düşünüyorum. Yani belli bir yerden sonra zorlanıyorsunuz. 700 kupadan sonra zorlanıyorsunuz yani açıkçası ama 550 kupaya kadar sürekli üst üste galibiyetler alabileceğiniz bir map açıkçası. Daryl'ı, Bull'u, işte ne bileyim Edgar'ı falan filan deneyebilirsiniz. Surge'ü deneyebilirsiniz. 8 biti bile deneme ihtimaliniz var onun ışınlanma yeteneğiyle beraber. Şu anda direkt olarak başlayalım. Haritayı göstermedim o esnada. Saçma oldu biraz ama. Oyun map gelmemişti. Tamam. Burada şuralarda bir adam var mı? Bak tam şu esnadan şuraya doğru karşıya geçebiliyorsunuz. Tam oradaki bölgeden arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Daryl'la beraber ortaya gitme taktiği olabilir o. Evet, güzel. Görmüş olduğunuz gibi rahat bir şekilde ortadaki yükleri aldık. Şimdi aynen, amacımız ortayı savunmak bu saatten sonra.
Rakip Türk bizi tanıdı.
Yükleri ben alıyorum. Evet, Edgar, Bull, Daryl, işte ne bileyim Surge, Carl. Carl'ın aksesuarı, o ileri ileri atan aksesuarı. Ondan sonra 8 bitin ışınlanmasını koyarsınız bu elmaslara yakın bir yere. Taretini ışınlanırsınız. 8 bitin ışınlanma yeteneği de çok önemli, o iş görebiliyor. Başka neler görüyordu? Berat, hatırlıyor musun? Bir tane daha yük gelirse.
Karl.
Saydık ya oğlum. Başka başka hatırlamıyorum. Az sonra bakarız. Ay ben yanlışlıkla ultiye bastım. Yanlışlıkla ultiye bastım ama ultim açıldı, tamam, problem yok. Geliyor bana doğru. Yine problem yok. Tamam, güzel. İşte bu şekilde.
Jacky değil.
Jacky de iyi. Aynen. Jacky de iyi. Şimdi direkt değiştirelim kompumuzu bence.
Bunların arasından
Ben bu sefer Surge alayım. Kaç kupa oldu? Ne oldu ya? 14.000 kupa oldum. Vay be. Ben bu sefer Surge alayım. Çünkü Surge'da güzel maçlar falan filan çıkıyordu. Surge'ın 86 kupa olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yanımdaki arkadaşlarımın kupası kaç kupada oynayacağımızı belirliyor. Tamam.
Mike de alabiliriz. Mamita Mike Max mı senin?
Max. Mike mi alayım?
Tam iyi olabilir demek.
Tamam.
Tamam.
Sen Daryl al. Daryl bayağı iş görüyor çünkü. Daryl'ı salmayalım. Aynen. Bu şekilde de arkadaşlar Mike'lan da kulpu bombası olsun, ultisi olsun rakiplere ağır hasarlar veriyor. Surge'le beraber de yapmamız gereken şey şu. Direkt ışınlanmayla beraber geçiyoruz. Ölmemeye dua ediyoruz ve ölmedim şu anda. Ama ölebilirdim. Evet, güzel. Şimdi abi biraz temkinli oynamam lazım. Ölmeyeceğim. İki ışınlanmayla içeriye girmeye çalışacağım ama iki kişinin arasında kaldım. Zıpladım. Ölmedim. Ölmedim değil mi? Ölmedim. Şimdi tam şuradayken ikinci kez aksesuara basıyorsun ve iki aksesuarla merkezi kapıyorsun. Bir tane aksesuarın sana kaldı.
Tamam güzel. Gelecek gelecek birazdan. Üçümüz için de gelecek. Tamam aldım aldım. Tamam kafasına. Burada beni bir destekleseydin iyi olurdu Berat da ölecektin değil mi? Tamam o öldü. Okey bir daha zıplarım. 4 seviye Surge yaptım şu andan itibaren. Baş belasıyım resmen. Bir tane de ışınlanmam var. Tamam güzel. Gayet rahat gördüğünüz gibi bence. Çok keyifli, rahat, güzel. Carl da iş görüyor. Rakibin kompu da çok iyi de bildiğin çok sağlam oynadık. Canlı yayında denedik arkadaşlar. 700 kupadan itibaren bu kadar rahat oyunlar falan filan göremedik açıkçası. Yalnız biraz sakin olmanız gerekiyor. Ben size doğru geleceğim diyeceğim de abi lütfen. Geldim. Geldim geldim. Zıplayacak sana doğru o Edgar. Sakin ol. Abi çok dolanıyorsun Berat. 11 saniye, 3 saniye. Ve geldi. Şu şekilde. Tamam güzel. Gayet iyi. Gayet sağlam. Aynen. Evet. Surge de bu şekilde arkadaşlar. Ben Surge'ü az önce ne oynamıştım ben? Daryl mı? Aynen. Bu sefer ben Edgar olayım. Dynamike 8 bit aynen.
8 bit de olabilir Ali abi.
8 bit çok enteresan. İnşallah oyunumu ortaya...
Ben yine Daryl'ım.
He? Efendim?
Ben yine Daryl kalayım.
Tamam sen de 600 kupalarda mı oynuyoruz şu anda bu arada? Aa, evet bildiğin 600 kupalarda oynuyoruz.
Evet şu an 600 kuparda oynuyoruz.
Daryl'ı sen sal, 600 kupalarda oynamaya gerek yok ama oynadığımız zaman da rahat kazandığımızı görüyoruz. Mo sen Daryl alabilir misin? Sana zahmet.
Tamam abi. Abi derinin yıldız gücü bende yok.
Sen de şey al Berat.
Seviye 9 ama. Yeter mi?
Olur olur. Edgar alabilirsin sen. Edgar'ın var mı? Berat.
Benim Edgar'ım var abi.
Yok yok sen değil sen değil. Sen Daryl kal istersen.
He.
Edgar'ım var. Nita nasıl olur? Nita.
Abi alır mısın Edgar? Nita da olur da gerek yok yani.
Tamam Edgar alayım.
Hani biz en iyi kasılan karakterleri gösteriyoruz şu anda. Burada 8 bit biraz fantastik açıkçası. Yani <clears throat> biraz fantazi yapmak istiyorsanız biraz aha iki tane Edgar'a karşı oynuyoruz. Biraz sıkıntı olacak ama. Evet. Abi çok iki tane Edgar bayağı problemli oldu. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Ben bayağı bir zorlanacağım içeri gelirken. Tamam. Güzel. Bunun çıkması çok iyi oldu. Bir dakika şimdi abi. Bir dakika. Bir tane Edgar öldü. Tamam. O oradan gitti.
Abi ben ikisini aldım.
Öyle mi?
Evet.
Şöyle sana seni şöyle öldürelim mi?
Tamam. Heh, tam şu noktaya ben taretimi atıyorum ve oraya ışınlanıyorum. Şurası benim mükemmel bölgem. Artık rakipler için korkulu rüyayım yani hani. Daha sonra bu taretimi geliştirip daha arkaya atacağım. Ve taretin ölmemesini, yıkılmamasını, kırılmamasını sağlayacağım. Bayağı ciddi tehditim rakiplere karşı. Uzun menzilim ve ağır hasarımla beraber. Ve hızım da bayağı yüksek. Tabi bunlar için aksesuar ve yıldız güçleri gerekiyor ama yapacak bir şey yok. Çok temiz bir mücadele olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Şunu şöyle yapıp bak taretinize, aga bir taret kursaydım çok güzel olurdu. Tareti daha ileri alabilirsiniz. Mesela ben şuraya tareti koyarsanız öldüğünüz zaman direkt ışınlanmayla beraber direkt yine olayın içine girebiliyorsunuz yani. Hani 8 bitin özelliği bu. Yani ışınlanması çok önemli. Bir daha yavaşlığı mavaşlığı problem olmuyor. Orta noktada taretiniz yıkılmadıktan sonra sürekli oraya doğduğunuz yerden direkt ışınlanıp olayın içine girebiliyorsunuz. Evet. Üçüncü taktik de buydu. Başka ne olabilir arkadaşlar? Yani bu tarz karakterler ya. Mesela Surge oynadım. Bir kere de Edgar oynadım mı ben az önce? Bilmiyorum ki.
Oynamadın herhalde.
Edgar'ı ben oynayayım bu sefer.
Tamam. Ben de bulayım.
Sen istediğini al. Tamam, Bull. Ana kompasında bu ya. Bull, Daryl, Edgar. Yani veya Bull, Daryl, Surge tarzında denenebilir ana komp. Ama işte bir sürü karakterde denenebilir yani. Şöyle bir temizlik yaptıktan sonra tabii Allah şansa bak. Şuradan yüksek zıplayamıyorum değil mi? Yok.
Ortadayım ben şu an.
O kadar yüksek zıplanmıyor. Tamam. Bir ultime basayım da. Tamam, ben geldim şuraya. Tamam, ben yerimdeyim şu anda. Okey. Merkezi aldıktan sonra merkezi koruyorsunuz işte. Bir tane uzun menzil de gerekiyor aslında da işte uzun menzilin ne olacağı çok önemli. Surge aslında hem uzun menzil...
Ali abi sanki 8-bit böyle iyiydi değil mi? Böyle içeri sok değil mi?
8-bit çok iyiydi. Tabi tabi.
Kimse içeri sokturmuyordu bence.
Aynen, 8-bit mükemmeldi ya. 8-bit'in ışınlanması olsun, şeyi olsun, hızlanması olsun. Ama 8-bit'in max olması gerekiyordu ya. Yani şimdi bu kısa mesafe ya bunların hepsi. O biraz problem oluyor, anladın mı Mo?
Evet abi haklısın.
Yani yakın dövüşçü olduğu için çok fazla çaresiz kalabildiğin an olabiliyor. O yüzden 8-bit olsun. Veya Surge de aslında o yüzden gerekli. Surge'ı aldığın zaman Surge'ün bir nebze olsun menzili var. Tam 8-bit gibi çok ağır bir hasar veremiyor okey ama en azından uzakta tutmada yardımcı olabiliyor.
Tamam, güzel. Güzel. Çok çok iyi. Çok çok iyi.
Ali abi mecbur olan karakterler sence ne burada? Bence böyle Daryl bu bayağı mecbur gibi bir şey duruyor değil mi abi?
Bence de.
Bence burada mecbur olan karakter, en ana karakter Daryl ya.
Daryl
Bu taktiklerle beraber siz zaten kupa kasmaya çalışırsınız ama bir şey söyleyeceğim. En önemli şey, yanınıza en az bir tane arkadaş alın. Randomlarla girince 3'e 3 maçlarla randomlarla gerçekten kanser olursunuz arkadaşlar. Cidden yapmayın.
zor.
Kendinize o eziyeti yapmayın. 550 kupaya kadar rahat bir şekilde dediğim karakterleri kasarsınız. Neyse. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Ben kapatıyorum. Teşekkür ederim Mo, Berat.
Bay bay Ali abi.
Hoşçakalın. Ben de kaçtım.
Rica ederim, bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın chat.
Görüşürüz.
Görüşürüz.